Emekli bir subayım. Emekli olduktan sonra geldim buraya yerleştim. 96 yılında TEM kabloyu kurdum. Kurarken de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan savunma sanayindeki bir harness dediğimiz kablolama, gruplama konusunla ilgili geçmişteki bazı bilgilere sahip olduğum için başladım. Bu sene 29 yılımız bitti. Bu işi yapıyoruz. Savunma sanayine hizmet ediyoruz. 2020 yılında arsayı aldıktan sonra Nisan ayında bu inşaata başladık. Başlarken de işte kaba inşaatı, ondan sonra ince olaylar ve mekanik ihtiyaçları vardı fabrikanın. Yani ısıtma, havalandırma, soğutma, kanalizasyon vesaire gibi. Bu hizmetler için bir arayış içerisindeydik. Tavsiye üzerine Alfa Mühendislik'le tanıştık. Birincisi hem Erdem hem Önder arkadaşlarım gerçekten çok güvenilir, çok iyi insanlar. Yani bizim de bir sürü isteklerimiz, bitmek tükenmek bilmeyen taleplerimize büyük bir anlayışla her zaman cevap vermişlerdir. Yarın yine bir fabrika, inşaat vesaire ihtiyacım olsa kesinlikle onlarla çalışırım. Bütün bu fabrikanın ısıtması, havalandırması, su tesisatı, bununla beraber kapalı yüzme havuzumuz var. Onunla alakalı ortaya çıkan ihtiyaçlar tamamını Alfa Mühendislik'ten aldık. Son derece de memnun kaldık. Bütün herkese de tavsiye ederim. Hem mühendislik olarak, uygulama olarak çok iyiler, onu söyleyeyim. Hem de insani olarak da, iletişim olarak da çok iyiler. Bana büyük destek vermişlerdir. Hala da vermeye devam ediyorlar. Bugün bile bir telefon etsem, şöyle bir ihtiyacım var diye ben çok iyi biliyorum, koşa koşa gelirler.